Evlerinin önü boyalı lamba, gelse bir kız oynasa şurada samba. Evlerinde lambaları yanıyor, şu an kulağıma su kaçıyor, su kaçıyor kulağıma ya, Allah Allah. Müsait değilim kardeşim. Tamam ya tamam, çatlama geldim. Ne var? Bir şey satıyorsan ilgilenmiyorum birader. Vallahi evin içi kapı kapı dolaşan satıcılardan aldım, tencerelerle dolu.
Ben dilek dileyeceğim. Evet, dilek dileyeceğim ben.
Ha tamam buyur. Dile 3 tane.
Ben kırmızı bir spor araba istiyorum.
Al.
Bu mu yani? Ha?
Hayda nesini beğenmedim birader. Gıcır gıcır sıfır araba kız gibi oldu valla. Bak boyası hiç çiziksiz. Lastikleri yeni şişirilmiş. Farları 2 kilometreyi bile aydınlatır. Koltukları deriden.
Hayır, beğenmedim. Hiç beğenmedim.
Kardeşim bugün var ya şu arabayı pazara götürsem satmaya servet eder.
İyi, götür o zaman. Çünkü ben beğenmedim.
Bak hava yastığı, MP3 player, yani beni de araba satıcısına çevirdin ya. Aman neyse almazsan alma.
Birinci dileği yeniden dileyeceğim.
Olmaz öyle şey, dileğinin bitti.
Ama beğenmedim ben. Baştan dileyeceğim.
Of dile tamam dile.
Altın istiyorum, altın. Bir torba altın.
Ha.
Hı?
Gerçek altın gerçek.
Bilemedim.
Nesini bilemedin ya? Al işte gerçek altın. Al. Oh. Dişimi kırdım lan. Gerçek işte.
Bilemiyorum. İstemem, istemem. Birinci dileği yeniden dileyeceğim, yeniden.
Olmaz. Diledin, yaptım, beğenmedin. Beğenseydin.
Ama hepsini geri gönderdin. İspatlayamazsın yerine getirdiğini, ispatlayamazsın.
Hayda, hatırlamaydı. Doğru ya. Ya ne gıcık adamsın sen ya. Dile çabuk dileklerin hadi, üşüdüm kardeşim.
Ev istiyorum, ev. Bahçeli bir ev.
Al, 450 metrekare, 3 katlı havuzlu.
İçime sinmedi. Güzel değil bu.
Birader bak kışın sıcak olur, yazın serin olur. Salonda kapalı havuzu da var.
Bilemedim.
Kardeşim koca balkonları var, şöminesi var. Ya şimdi de emlakçı yaptın beni ya. Beğenmezsen beğenme. Allah! Ya yok ettim evi ya, şimdi bu diyecek ki.
Birinci dileğimi baştan dileyeceğim.
Yeter ya, yeter ya. <laughs> Ya bir şey de beğen kardeşim. Al, al bak al.
Ha, bunu da beğenmedim.
Al.
Ay!
Al.
Amanın çok küçük.
Ya al. Al. <laughs> Ya bırak beni gideyim ya, yeter ya.
Hayır, ben birinci dilekten tekrar başlayacağım. Gönder bunları.
<laughs>